Bir dakikada yazacağımız kodlarla A T R indikatörünün verilerini çekmesini beraber öğreneceğiz. F dört tuşuyla kodlama alanına geçiyorum. Yeni bir expert oluşturuyorum. İsmi A T R. Şimdi default şablon karşıma geldi. Double küçük harflerle A T R köşeli parantezli bir dizi oluşturdum. Array set'e series'te oluşturduğum bu dizi düzenli hale getiriyorum. Integer A T R param isimli değişkenle de I A T R fonksiyonundan içinde bulunduğumuz ürün, içinde bulunduğumuz periyot ve default değer on dört periyot A T R değerini çağıracağım. Son olarak copy buffer'la oluşturduğum bu parametreleri birleştiriyorum. Geriye dönük üç mum verisi bize yeterli. A T R isimli diziye bunları ekliyorum. Alert olarak da A T R köşeli parantez bir dediğim için kapanmış mumun A T R değerini bana vermesi gerekiyor. Uzman danışmanlar A T R sürükleyip bıraktığında Ethereum'un otuz dakikalık kapanmış olan mumundaki A T R değerini doğru olarak elde etmiş olduk. Video